Bu kadar mıydı anneciğim uyku? Bak şimdi.
Devam ettirmeye çalışıyorum.
Yani iyi olabilir. Yeni bir günden herkese merhaba. Sizi böyle tost yaparak ve muzlu süt yaparak açtım. İnanılmaz güzel oldu muzlu süt. Biliyorsunuz Pelinler bize Antalya'ya gittiğimizde bayağı muz vermişlerdi. Bir kasa kadar muz vardı. Ve ben onları hani bozulmasın diye bir kısmını buzluğa atmıştım. Doğrayıp doğrayıp. Bugün de onları değerlendirdim ve muzlu süt yaptım. Sadece sütünü muzdan daha fazla koymuş. Aslında muz daha fazla olmalı ki yoğun olsun. Bu detayı atlamışım. Kazım'ın muzlu sütünün birebir aynısını yapabiliyorsunuz bu şekilde. Kazım'ı da bence herkes biliyordur ya. Adana dışındakiler bile net bir şekilde biliyor. Adanalıyım dediğim anda orada Kazım büfe var falan diye söylüyorlar. Bir de çok fazla video çekildi orada. Ya gerçekten bayağı güzel bir muzlu süt yapıyorlar. Ve tarifini de vermiyorlar <laughs> kimseye. Ama hani bizim uzun çabalar sonucu bulduğumuz ve onların da aslında bence bir püf noktaları daha var, onu söylemiyorlar. Söyledikleri şey, muzu buzlu bir şekilde koyuyorsunuz, üstüne de süt koyuyorsunuz, o şekilde oluyormuş diye duyduk. Neyse ben şimdi terapiye gidiyorum. Çıktım evden. Aslan babasıyla kalıyor şu anda evde. Ne yapalım yani, anneme götürmek isterdim ama Aslan bugün çok huysuz. Yani annemde de durmaz. Ben böyle huzursuzlanırım falan diye hiç ses etmedim. Duhan birazcık yanında duracak. Ondan sonra Duhan işlerini halletmeye gidecek. Ben eve geçtikten sonra. Şimdilik böyle. Terapiye normalde haftada bir gidiyorum ama şu aralar Aslan böyle çok bana bağlı olduğu için 2 haftaya bire çevirdim. Şimdi gidiyorum. Güzel geçiyor terapi. İyi geliyor bana. Seansımız ne kadar sürecek daha bilmiyorum. Umarım çok güzel bir gün geçiririz. Beni hangi gün izliyorsanız izleyin. O gününüz mükemmel geçsin. Hepimizin günü haftası mükemmel geçsin diyorum. Hava bugün çok kapalı. Günlerdir zaten kapalı. Ara ara böyle güneş kendini bir gösteriyor, sonra geri çekiyor. Amacı ne tam <laughs> olarak bilmiyorum. Kapalı havalardan ben hiç hoşlanmıyorum. Ne saç yapasım geliyor, ne makyaj yapasım geliyor, ne dışarı çıkasım geliyor ki bence çok normal. Çünkü kapalı havalarda ve en ufak bir su düşse trafiğe zaten trafik felç oluyor. O yüzden böyle dışarı çıkmayı pek sevmiyorum. Üstümün ıslanmasını, ayakkabılarımın ıslanmasını pek sevmiyorum. Kapalı havalarda genelde evde oluyorum. Ama dışarıda çıkasım geliyor. Yani böyle değişik bir çelişki. Biraz böyle havadan sudan konuştuğumuza göre ben artık geçeyim. Bakın dediğim oldu. Yağmur yağdı ve trafik felç oldu. Geldim. Ufak bir geciktim Yani haliyle. Çok sinirlendim bir de trafikte. Kamera açık olsaydı görürdünüz yani. Ama bu sefer aşırı bir sinirlenme. Çünkü gerçekten çok saçma kullanıyorlar. Eve geldim. Bu arada tezgahın üstüne kargo koyuyorum ya, ona böyle bazen takılıyorsunuz. Bu tezgah gün içerisinde defalarca kez siliniyor. Deterjanlarla falan. O yüzden hiç problem yok. Marketten birkaç alışveriş yaptım, size göstermedim. Çünkü böyle şey, marul falan aldım. Ondan sonra Meksika fasulyesi aldım. Bir de et aldım. Başka bir şey yok yani. Gelen kargolarım var. Bunlar bu arada günlerdir gelmişti ama güvenlikten daha yeni alabiliyorum. Kargo açamıyorum. Defacto'dan bir paketim gelmiş. Hemen bakalım. Birilerine hediye olarak vereceğim bir şeyler var. Böyle mont falan. O yüzden bunu kaldırıyoruz. Şimdi şurada ne varmış? Ha, termal çorap sanırım bu. Biliyorsunuz hem böyle ten çorap giyineyim hem de bacağım sıcak dursun istiyorsanız. Bu termal çoraplara mutlaka bakın. Bakın içi ten gibi ama bildiğimiz iç kısmı termal. Yani çok enteresan. Değişik bir çorap ve koton gibi yere. Katya Boni markasının bunu çok övüyorlardı zaten. Almak istedim. Bir diğer kargoyu açalım. Bu ne? Elka. Elka'dan ne var? Klinik. Artık böyle gönderen firma isimlerini bile ezberliyorum bir süre sonra. Kalsın. Bunu da göstereceğim size. Benim anneciğim buraya gelir misin? Son dönemlerdeki takıntım makyajımı çift fazlı bir makyaj balmıyla temizlemek. Çünkü cildinizi tamamen temizliyor, gözeneklere dolmasını engelliyor yaptığınız makyajın o kalıntılarını. Onun dışında güneş kremi kalıntılarını da çok güzel temizliyor. Bende küçük boyu vardı. Ben şimdi bu sefer büyük boyunu aldım. Çünkü anca yeter dedim. Clinique'in tüm ürünlerini şu aralar çok fazla seviyorum ve kullanıyorum. Atelier Rebel'dan bir paket gelmiş. Daha çok böyle kozmetik alışverişi gibi olmuş. Bir şey daha var. Ay böyle içim kötüleniyor. Nasıl açacağım ben bunu şimdi? Şimdi oldu. Aslan çantamı sakın karıştırma. Atelier Rebel'dan gül suyu sipariş ettim. Bir de tabii yanında deneme boy böyle parfüm marfüm bir şeyler göndermişler. Hemen bakalım. Atelier Rebel'ın tüm kokularını çok seviyorum. Wow. Aa, çok güzel bir parfüm. Bir de limon kolonyası göndermişler. Aa, bu çok güzel kokuyormuş şu diğeri. Bayağı iyi. Bunu girişe koyarım. Şimdi bu gül suyunu da çok övüyorlar. Zaten kutusu da bence çok tatlı ve dekoratif olarak kullanılabilecek bir kutu. Şimdi gül suyuyla yüzümüzü biliyorsunuz ki sık sık böyle temizlememiz gerekiyor. Böyle saf gül suyu olması da çok önemli. Bunun böyle şişesi de çok tatlı. Gerçekten çok sevdim. Merak ettiğim bir, yani şişesini çok sevdim. Ürün daha kullandım. Merak ettiğim bir şeydi ve aldım. Bu kadar. Şimdi bir şey daha var, onu da göstereyim. Bir diğer gelen şey halı. Şu aralar çok fazla halı görüyorsunuz ve göreceksiniz bende. Artık yavaş yavaş halıları değiştirme kararı aldık. Oturma odasına biliyorsunuz aldım. Mutfağa da aldım, o da yakında gelir. Ama bu aldığım balkona. Niye? Çünkü balkonumuz büyük. Benim bir tane yuvarlak jüt bir halım var biliyorsunuz. Ona uyum sağlayacak bir halı aldım.
Çıkaramıyorum. Çeker misin şunu aşkım? Harbiden vakumlamışlar, ne gerek varsa. Aslanın karnını falan doyurdum. Ve şimdi artık kendimiz için yemek hazırlayacağım. Bu arada halıyı iade edeceğim çünkü boyutları küçük geldi. Ben onu düzgünce hesaplayamamışım. Sıkıntı yok, iade ederim. Şimdi yemek hazırlayacağım. Öncelikle şöyle pirincimi çıkardım. Çünkü pirinç pilavı yapacağım. Çok fazla yapmayacağım, az yapacağım. Tabak hazırlamayı düşünüyorum Duhan'a ve kendime. Aslan için dünden kalan ıspanak var. Bir de köfte yapacağım. Güzel bir yemek olacak bence. Haydi başlayalım. Bu arada Aslan şu an uyuyor. Çok zor uyuttum. Bayağı zorlandım. Bu tavada yapacağım çünkü gerçekten az yapacağım pilavı. Tavaya bol miktarda sıvı yağ alıyorum. Bir çay bardağı pirinç ölçtüm. Basmati pirinç kullanıyorum. Bu arada ben çok seviyorum basmati pirinci. Bunları kavuracağım. Aslan uyandı. Aslan uyandı. Şimdi aldım onu. Ve kavuralım pirinci. Bak anneciğim, pilav yapıyorum. Bir çay bardağı pilav yalnız. Pirinç koydum. Bunu kavuruyorum anneciğim, gördün mü? Gördün mü oğlum? Pirinci iyice kavurmamız çok önemli. Yoksa dibine tutar. Dibine tutmaz da lapa lapa olur. Hadi anneanneni arayalım. O seni aramıştı. Gel önce bir ceketimizi giyelim. Buradayım aşkım, buradayım. Şöyle biraz tereyağı koyalım.
Anneciğim. Aslan görüşürüz annem. Bay bay kuzum.
Aslan.
Ben yarın uğrarım direkt sana ip alacağım da. Ezgi geliyorum.
Ne yapıyorsun Aslan? Kaldırıp kaldırıp atıyor telefonu. <laughs> Şöyle bir.
Aşkım. Sen annenle gezmeye mi gittin?
Şöyle de 1,5.
Nereye gittin sen?
Bir miktar tuz. Bunu böyle biraz kavurduk.
Aslan topunu attı.
Şimdi ağzını kapatıp altını kısacağız.
Koş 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 Aslan koş. Aslan koş anne babaannesi.
Bu kadar pilav birazdan olur.
Ezgi bakıyor Ezgi. Ama kurbane kurbane. Anneannesinin ballısı.
Keyfin geldi mi aşkım? Et ama dokunamayız.
Sana bir şey söyleyeyim mi? En büyük tahta kaşığını eline ver, bir de önüne plastik ver, tak tak ses çıkarsın. Başka türlü iş yapamazsın.
Onunla da oynamıyor. Gittim şeyleri verdim. Tezgah üstündeki şu kepçe setini verdim. <laughs> Onunla da oynamıyor. Hadi bakalım. Dam da da dam dam. Dam da da dam dam. Böyle. Biz tüm gün böyle. Telefon konuşmalarımız da bu şekilde gelişiyor. Şunların yerini değiştireyim. Aferin anneciğim. Vur. Vur davulu. Benim sotelik etim var. Kavurma gibi yapacağım. İnşallah güzel olur. Deneyelim hemen. Annemden öneri güzel geldi. Şimdi altını açalım ocağımızın. Şöyle iki parça olarak aldım. Hepsini şimdi kullanacağım. Ağzını kapatalım. Bu önce bir sulansın. Sonra da suyunu geri çeksin.
Şimdi Aslan için şöyle Mama markasından çok ince üstü şöyle sebzeli patates püremiz var.
Ceket mi giydirdin Aslan'a?
Onu hemen yapacağım, bir deneyelim. Dünden kalan anneciğim baban geldi işte, kucak istiyor aşkım. Ispanakla vereceğim bunu. 3 yemek kaşığı şöyle tepeleme demiş. Harçtan koyuyoruz. Buna çok az süt ekliyoruz. Bir su bardağının 1/4'ü kadar ekliyoruz daha doğrusu.
Yağmur yağınca biraz ıslandım. Sonra güneş çıktı, önümde açıldı.
Böyle iyi. Bunu ekliyoruz.
Ellerine yine bu hayat hızlandı.
Harcımız nerede? Aa, ben harcı nereye ki? Ya elim o kadar çabuk ki direkt dolaba koymuşum. Sonra bir çay kaşığı tereyağı. Hallederiz onu hemen. Anneciğim aşkım neyin var oğlum? Bu tereyağı da çok fena bir şeymiş ya. Bölünmüyor, kesilmiyor. Bu arada doğal Kars'tan geldi ama benim kullandığım tarz annen getirmiş yani oradan.
Kars'tan nasıl geldi? Kim getirdi?
Bir su bardağının 4'te 3'ü kadar da su ilave ediyoruz. Bir yandan etlerim suyunu çekmiş, hemen yağlarımı alıp geliyorum. Bir miktar zeytinyağı, bir miktar şöyle sıvı yağ. Altı kısık biraz böyle yağda çevrilsin. Şimdi ne yapıyormuşuz bu püreyi? 2 dakika çırpma teliyle karıştırıyoruz. Kısık ateşte 2 dakika. O zaman şöyle yapalım.
Yağmur yağınca biraz ıslandı.
Şöyle 2 dakika uğraşalım.
Köpek uyusun köpek.
Daha köftesi var, onu da hazırlayacağım. Niye böyle oldu? Suyu mu az koydum ben? Bir tık suyunu arttırıyorum. Etimin başına geçiyorum. Bir miktar pul biber. Bir miktar karabiber atıyorum. Tuzu sonra atacağım. Kimyon da yakışır. Çok az. Bu aşamada çok az su da ekliyorum. Altını tekrar veriyorum. Bu etin yumuşamasını sağlayan bir şey. Umarım öyle olur. Bak. Aslan'ın yemeği hazır. Şöyle göstereyim. Aslan'ın püresi arttı. Onu niye ziyan edeyim? Tuz attım, karabiber attım. Ve şöyle tabağın kenarına, bizim yemeğimizin kenarına koyuyorum. Ziyan olmasın maksat. Şu an her şey hazır. Bir tabak süslemesi kaldı. Şimdi pilavı tabağa ekleyelim. Bu şey gibi oldu ya. Biz basmati'de bir ara yemiştik. Aynı onun gibi oldu bu arada. O da aynı basmati pilavla yapılıyor. Böyle bol hazırlıyorlar. Neredesiniz aşkım? Neredesiniz? Süper.
Şöyle pilavı iyice koyalım. Çok pratik. Tek bir tabak olduğu için daha da iyi oluyor. Bu da tamam. Şimdi etimizi koyalım. Umarım sert olmamıştır. Sert gibi duruyor vallahi. Hoppala. Bu da tamam. Bayağı lezzetli olmuş et bu arada. Şimdi ne yapıyoruz? Şu maş fasulyesinden... Maş ne ya? Meksika fasulyesinden alalım biraz.
Geçenki Fisher Price'dan artan vida ne oldu?
Attı.
Aferin, çok güzel.
Niye?
Bunun vidası eksik.
Annem monte etti vallahi.
Eksik.
Şöyle maş fasulye. Maş fasulyesi deyip duruyorum ya. Meksika fasulyesini de koyalım. Daha bolca koyalım. Ben çok severim Meksika fasulyesini.
Bir şey yok. Kapıyı kapattım diye ağlıyor.
Niye kapattın?
Hamile diyordu. Ya bekle ya. Ya beklesene ya.
Bu da tamam. Aslan. Hiç durmuyor şu an. Tabakları şöyle indiriyorum. Çünkü artık burada doğrama işlemlerim var. Biraz avokado doğrayalım. Yeşil biber. Domatesi koyalım. Şöyle. Ve artık marulları koyabiliriz.
Hadi yürümeye başlayalım. Yürüyorum, yürüyorum. İlk adım ortaya attım ben.
Biraz turşu da ekleyeceğim. Mesela kornişon. Biraz havuç. Vallahi bitti. Bir iki tane de biber koyalım. Vallahi basmati tabağı bu bildiğin. Canım istedi. Son olarak şu kısma biraz sirke ekleyelim. Tabağımız hazır. Son olarak acı sos da ekledim. Tam olarak basmati oldu. Artık yiyelim. Açlıktan bayılacağım. Aslan da çok acıktı zaten. Selam, yeni bir günden herkese merhaba. Biz sabah kalktık Aslan'la beraber. Böyle kahvaltısını falan yaptırdım. Bu arada böyle ben hani büyük büyük kahvaltılar hazırlıyorum ve kahvaltı tabakları. Herkes bana mesaj atıyor işte. Kahvaltı değil, tüm öğünleri aslında büyük büyük veriyorum Aslan'a. Aslan bunun hepsini bitirebiliyor mu, bizimki bitiremiyor falan diye böyle kıyasa giriyorlar. Sakın ha sakın kıyasa girmeyin arkadaşlar. Ben onu neden yapıyorum biliyor musunuz? Aslan'ın gözü büyük porsiyonlu tabağa alışsın diye. Yani beyinle mide çok doğru orantılı. Kendimizden pay biçelim en basiti. Dolayısıyla Aslan bunu göre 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 ha benim bu kadarını yemem gerekiyor diye midesini bunu alıştıracak. Çok mantıklı bence. Bilmiyorum, bu benim mantığım. Bu şekilde yaptığımda normalden bir tık daha fazla yediğini görüyorum, gözlemliyorum. O yüzden bitirmese bile tabağını böyle bol bol koyuyorum.
Geri kalanlarını da ben yiyorum. Çöpe dökmüyorum. Çünkü yaptığım şeyler gerçekten çok lezzetli. Çocuklarınıza mutlaka tariflerimden deneyin. Farkı göreceksiniz. Gerçekten sevecekler. Ben çünkü hem böyle damağına hitap etsin hem de besleyici olsun diye uğraşıyorum. Zararlı şeyler de koymuyorum. Onu da görüyorsunuz. Bayağı şey hazırladık. Şu aralar çok böyle kahvaltıdır, şudur budur gösterdiğim için bu videoda, yani bu kısımda istedim ki bugün öyle evden çıktığım an görünsün. Çünkü son zamanlarda ben hep evdeyim. Hiçbir şekilde dışarı çıkmıyorum. Aslan da evde. Yani çok gariptir ki.
Ha, bu Starbucks ünleniyormuş.
Aslan'ı da size göstereyim. Biz böyle hazırlandık bayağı. Hava çünkü çok güneşli. Günlerdir aslında dışarı çıkmama sebebimiz tamamen havanın kapalı ve soğuk olmasıydı. Bugün hem ılık hem böyle tatlı tatlı hem de güneş. Bak, bakışa bak. Duhan, Aslan, ben çıktık. Kahvaltı hazırlamadım bugün kendimize. Çünkü dışarıdan bir şeyler yiyeceğiz. Roza diye takip ettiğim birisi var Adana'da. Çok tatlı. Beni çok influence etti. Bir yere gidiyorum Boston diye.
Bir de o kızın şeyi de var böyle gitmeyi unuttuğumuz böyle daha önce bildiğimiz yerleri falan paylaşıyor.
Yerleri de hatırlatıyor.
Benim de önüme çok düşüyor. Yani ben takip etmiyorum.
Aynen, ben çok seviyorum.
Keşfetime efsane fazla düşüyor.
Biz yakın zamanda takipleştik. Enerjisini çok sevdim gerçekten.
Adana ve çevresinde mekanlar falan tanıtıyor herhalde.
Mardin'i bile tanıtıyor vallahi, geçenlerde öyle yaptı. Ben böyle severek izliyorum. Size de öneri olsun. Boston'ı paylaşmış. Benim bir canım istedi, bir canım istedi. Çok güzel kutu hazırlıyorlar, kahvaltılık kutu. Ve gidip onu yiyeceğiz. Aslan'ın da yanımıza tabii ki beslenmesini aldım, ara öğününü. Biz tatlı bir şeyler yerken istedim ki o da tatlı bir şeyler yesin.
Ama sadece tatlı şeyler mi?
Galiba, bilmiyorum, iki türlü varsa iki türlü söyleyelim mi?
Ben direkt tatlıyla başlamayı sevmiyorum kahvaltıyı.
Hayır ya, ben önce tuz sonra tatlı. Ya da tatlıdan sonra tuzlu da <laughs> seviyorum, değişiyor. Aslan'a şimdi hurma, muz ve bisküvi hazırladım. Oy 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 oy. Niye öksürdün sen? Kapatıyorum, geçiyorum. Umarım çok güzel bir gün geçiririz. Orada da açacağım size. Pankek yediriyorum Aslan'a şimdi. Bir de şöyle olsun.
Ters ışıktasın. Şu an yüzüne çok fena ışık vuruyor.
Bir de şöyle hazırlamıştım. Getirdiğim şeyleri yediriyorum.
<laughs>
Aa. <laughs> Aslan da tabakla oynuyor.
Aslan. Aslan. Pişt. Şuraya bakmıyor.
Al bakalım. Ya ağza bak ördek. Ay düşer o. Geldi şöyle bir şey. Güzel görünüyor. Nasıl, lezzetli mi?
Şu an beni çekme. Sinirlendim çünkü.
<laughs> Tamam, Doğan ufak bir iş krizi yaşadı da. İşe sinirlendi. Güzel bu. Bayağı iyi. Selam herkese. Ben size en son Boston'da kapattım. Ve ondan sonrasında eve geldik. Aslan'la biraz ilgilendim. Aslan böyle ufak bir nezle gibi. Biraz hava alsın da istedim. Evde çok bunaldı. O yüzden biz dışarı çıktık. Yani bir saat falan kaldık dışarıda. Daha sonra eve geldik. Evde ben butiğin birkaç çekimi vardı. Onları yaptım. Ve şimdi artık arkadaşlarımız gelecek. Yemeğe gelecekler. O yüzden güzel bir yemek hazırlayacağım. Ta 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 ta.
Ay, kamerayı oynuyor benim canım oğlum. Hayır ama bak oyna sadece, kamerayla oynama. Şu uzasa da toplasam saçını ya, ne güzel olur anneciğim. Şimdi en iyisi ben sizi buraya koyayım. Çünkü tripoda falan sabitlersem maazallah aslan pat. Hem onu devirir hem de sizi devirir. Üstüne devirir. O daha korkunç olur. Ben ne yapacağımı size söyleyeyim. Patates püresi yapacağım. Mutfakta biraz dağınık, bir yandan oraları toparlayacağım. Patates püresi, yanına Tekirdağ köfte. Bir de ana yemek olarak Tekirdağ köfte. Pilav yapacağım. Dikkat et anneciğim, düşme. Hazırlıklara başlayalım. Bu patates püresinden Aslan'a da veririm. O yüzden ilk etapta baharat falan atmayacağım. Daha sonra atarım.
Alo. Sadece köfte mi?
Aha.
Başka bir şey?
Yo.
Bir düşün. Düşün sonra niye almadım deme.
Normal yoğurt al aşkım ama küçük al. En küçüğünden al.
Normal yoğurt, bir tane de süt küçüğünden.
Süt değil ya, normal yoğurt. En küçüğünden. En küçük değil.
Süzme mi? Normal. Süzme almayayım mı?
Normal süzme var.
Kahve var mı?
Türk kahvesi yok. Mutfağı şükür toparladım. Şöyle pirincim ve tel şehriyem var. Pilav yapacağım. Şurada patateslerimi doğradım ve suda haşlıyorum.
Aslanı da canlı yere düşürmüşsün.
Yo, düşürmedim. Oynaması için verdim. Seviyor onunla oynamayı. Duhan geldi şimdi. Gelirken de kahve getirdi çünkü kahvemiz bitmişti. Bu arada ben kuru yemiş kahvesini daha çok seviyorum. Orta kavrulmuş.
Badem aldım bu arada da sonra evde çerez olduğunu unuttum.
Bir şey olmaz, kalır.
Var değil mi evde çerez?
Şurada bir yerdeydi. Neyse. Şimdi burada pilavımı yapacağım. Hemen başlıyoruz. Şöyle bir. Şöyle iki. Bu bardakla ölçmüştüm zaten. Şimdi altını kısıyorum. Ağzını kapatıyorum. Pilav birazdan hazır olur. Pilavım hazır. Hatta üstüne peçetesini bile kapattım. Şimdi patates püresiyle ilgileneceğim. Blender'dan geçirmem gerekiyor. Geçirmeden önce bir süt de dökeceğim. O şekilde de karışsın. Sütü ekledim biraz. Pürenin altını kapattım ama blender'ı içerisinden çıkarmıyorum. Neden? Çünkü birazdan bu kuruyacak. Kuruduğunda tekrar blender'dan geçireceğim servis ederken. Artık köfteleri ekleyebiliriz. Evet. Ay.
Uykusu mu geldi? Biberonunu alıp gelsin babası. Babası biberonunu alsın gelsin, biberonunu alsın gelsin.
Niye biberonla alıyoruz?
Mama yapmayacağım mı?
Saat kaç?
8'e geliyor herhalde.
Ya. Saat kaç önce bir bak aşkım.
Aslanı şuyu yedi.
Çekmecede.
7.30. Aslanı şuyu buyda.
Yarım saat oynasan şöyle ya da 15 dakika en azından. Odada oyna, ben yapıp getireceğim şeyi, mamayı.
Odaya mı gideyim?
Oyna.
Hemen onun nasıl gelir? Aslan, aslan, aslan. Aslan.
Sana bizi buldu. Hemen onun adını yedi. Baba geldi. Dedeciğim geldi.
Ve yemek hazır.
Vallahi.
O kadar güzel oldu ki kokusu muhteşem ve ben yemeği hazırlarken bayağı terledim bu arada. İçerisi zaten sıcak.
Sen alışık değilsin.
Biz bir de siz gelene kadar bir iki köfte attık ağzımıza.
Şöyle Tekirdağ köfte, üstüne sos, pilav, patates püresi, güzel bir menü oldu.
Sıcak sıcak.
Şurada da şöyle uydurmasyon bir salata.
Olurum sana.
Hoş geldiniz misafirlerimiz Nihat ve Merve.
O mevzuyu unuttum ben.
Hoş bulduk.
Duhan da burada. Bu arada Aslan uyudu. O yüzden biz böyle, bakın şuradan göstereyim.
Nihat'la Merve'nin en son geldiğinde Aslan uyanıktı.
Sessizce yemek yiyoruz. Bağlanıyor diyor.
Huzur vermiş size.